Dünyanın en büyük terörizmidir bu. Potansiyel katiller bunlar. Çocuklarımız hedef alınmış. Psikolojisi bozuk insanlarımız hedef alınmış. Burjuva çocukları hedef alınmış. Gariban çocukları torbacı olarak kullanılıyor. Zengin çocukları da bu ağa düşüyor. Bağımlılığın tedavisi yok. En büyük tedavi merkezi ailedir. Ailede iş bitiyor. Ben kızımı, oğlumu, karımı, kocamı hastaneye yatırdım. İşte 15 gün sürdü, 10 gün sürdü. Hastane bir insanı bu anlamda iyileştiremez. İyileşemezler. Çevresini değiştireceksiniz, telefonunu değiştireceksiniz. Gerekirse şehrinizi değiştireceksiniz. Tamamen farklı bir dünya, farklı bir ortam. Ha diyeceksin ki Leyla, bunu bu sistemde, kapitalizm sistemde, yani şu anda her şey çok pahalı ya. Bir kilo et mesela 1000 lira, uyuşturucu 1000 lira. Bir kilo balık 1000 lira, bir kilo rakı 2000 lira. Bir kilo meyve 100 lira, bir paket sigara 100 lira. Çocuklarımız çok zor durumda. Bağımlılık yaşı 10, 12'ye, 9'a düşmüş. Artı parantez açıyorum. Bağımlıyken annesini öldüren Bağcılar Güngören'de. Kafasını kesti, meydana attı. Bir hafta sonra anneme söyleyin çamaşırlarımı getir. Metamfetamin denilen terörizm. Herkesi ele geçirmiş durumda. Biz bir AVM'ye giderken bile X-ray cihazı kemerimizi, tokamızı, sigaramızı, çakmağımızı, her şeyimizi alıyor. Bizim bu X-ray'lardan nasıl giriyor bu uyuşturucular ülkemize? Kargo uçaklarında geliyormuş, kargo uçaklarında. Nasıl giriyor? Nerede kontrol denetleme merkezi? Nerede FBI veya CIA veya bilmem ne veya bilmem ne masası? Türkiye Cumhuriyeti'nin narkotik masasının kurulduğu tarih belli. 1962'ler. Lütfen bütün dünyaya sesleniyorum. Bağımlılıktan uzak duralım. Çocuklarımızı kontrol altında tutalım. Özellikle ergenlik dönemindeki sosyal medyaya bakın arkadaşlar. Erkek çocuklarımızı kadın yapmışlar ya. Madde verip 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 kadın haline getirmişler. Devlet yetkililerine sesleniyorum. Allah rızası için. Allah rızası için.
Motosikletli kuryelerin, tenzih ediyorum çoğunu, motosikletli kuryeler varmış. Uyuşturucu satan kuryeler var. Köprü altında uyuşturucu satılıyor. İşte bilmem Taksim'de, Beyoğlu'nda uyuşturucu satılıyor. Zeytinburnu'nda uyuşturucu satılıyor. Bakırköy'de uyuşturucu satılıyor. Bunlar nasıl oluyor anlamıyorum ben ya. Devlet yetkililerimiz bir an önce buna el atmalı. Uyuşturucuya hayır, gençler kendinize gelin. Bakırköy'den Leyla.